Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile yine sizlerleyim. Sizler için sevilen oyuncu Güzeller Güzeli Kanal D'de yayınlanan muhteşem bir dizinin şimdi de Kızgın Topraklar dizisinde başrolü çekilen Yağmur Yüksel'in Kapadokya'dan muhteşem kamera arkası fotoğraflarını getirdim. Güzeller güzeli Yağmur Yüksel yeteri kadar Türkiye'de ve Türkiye dışında hayranları var. Yağmur Yüksel'in yeni çekilen dizisi için muhteşem bir e, mekan, e, Kapadokya'nı seçmişler. Kızımız avukat rolüne hayat verecek ve Yağmur Yüksel'in yeni de aşk hikaye, hikayesi önde gidecek. Ee, Yağmur Yüksel e, biliyorsunuz küçük e, yaştan dizilerde ve filmlerde oynamış ve hala da küçük bir kız ve büyük yeteneği ve büyük oyunculuğu ile sevilen bir oyuncudur Yağmur Yüksel. Yağmur Yüksel'in muhteşem fotoğrafları Instagram hesabında paylaşır paylaşılmaz rekor beğeni aldı ve yeteri kadar muhteşem yorumlar yazıldı. Yağmur Yüksel'in görüntülerini umarım beğenip paylaşmayı unutmazsınız. Kızgın Topraklar dizisi yakında ekranlara gelecek. Tavsiye ediyorum. Kanalımda da var dizinin konusunu ve oyuncularının kim olduğunu bilmek istiyorsanız videolarımı izleyip beğenmeyi unutmayın. Şimdilik bu kadar. Yeni videolarımda görüşmek üzere.